Kral Havuzu, karstik kalker sarp sisteminin en güzel görkemli oluşumudur. Kral Havuzu, Serik İlçesi, Gebiz Beldesi, Kozan Mahallesi sınırları içinde Uçandere'nin son noktasıdır. Kral Havuzu'ndan dökülen su, doğanın destansı güzellikteki peyzajı olan Aşağı Uçansu Şelalesi ve Yukarı Uçansu Şelalesi'ni besler. Kral Havuzu, travertenleşmeye devam eden küçük şelale sularının kireç taşı kayalar içinde oyduğu doğal bir havuzdur. Kral Havuzu aslında Yukarı Uçansu Çağlayanı'nın ilk kaskat durağıdır. Çağlayanı oluşturan eğim kırıklığının başında iki ila iki buçuk metre yükseklikten aşağı dökülür. Dökülme yerinde bir ila üç metre derinliğinde ufak çaplı bir gölet oluşmuştur. Bu gölet dev kazandır. Dev kazanından çıkan sular yaklaşık yüz metrelik eğim kırıklığından aşağı dökülür. Burası Yukarı Uçansu Çağlayanı'dır. Kış mevsiminde suyu olmayan Kral Havuzu sıradan bir görüntü sergilerken, ilkbahardan itibaren su verildiğinde turkuaz rengi suları bulunduğu konum, doğal yapısı ve manzarası ile olağanüstü güzellikte görsel şölen sunuyor. Kral Havuzu ve Gebiz Uçansu Şelaleleri, Türkiye'nin en uzun yürüyüş rotası olan Aziz Paulus yolu üzerindedir. Kral Havuzu yakınında Kozan Mahallesi sınırları içinde Petnelisos Antik Kenti bulunur. Doğa ana su bileşeni ile döngüsel süreçlerini tekrarlar. Muhteşem güzellikteki Kral Havuzu, kış mevsiminde kuru ve susuz iken sıradan karstik kireç taşı bir doğal oluşumdur. Sulu halinde ise yepyeni ve güzel görseller sunan, içinde yüzülebilen doğal havuzdur. Antalya'dan altmış beş kilometre uzaklıkta çam ağaçlarının arasındadır.
yüz metre yüksekten yukarı Uçansu Şelalesi zirvesini oluşturan ve yetmiş metre yükseklikten dökülen aşağı Uçansu şelalelerine kaynaklık eden Kral Havuzu'nun derinliği bir buçuk ila dört metre arasında ve insanı büyülüyor. Doğal havuz ve çevresi aktif kirlilik altındadır. Günübirlik tatilciler ve piknikçiler buraya tüm atıklarını bırakıyor. Asla yakılmaması gereken ateşi yakmaktan çekinmiyorlar. Yukarı Uçansu Şelalesi'nin zirvesindeki doğal havuz, çam ağaçları arasında kireç taşı birikintilerinin ilginç şekiller oluşumudur. Kral Havuzu sahasında hiçbir çevre koruması yoktur. İnsanlar burada rastgele oturarak zaman geçirirken ateş yakma yasağını ihlal ediyor, yiyecek ve içeceklerini çevreye rastgele saçıyor. Doğal havuz ve altındaki çağlayan veya şelaleler önemli turistik potansiyel doğal kaynaklar arasında yer alırlar. Bu saha kompleksi jeolojik ve jeomorfolojik doğal oluşumları ile ilginç birer doğa harikasıdır. Antalya Serik sınırlarında oluşmuş çağlayanlar, taşıma kapasitesine uygun yeterli altyapı ile tanıtılmaları halinde önemli birer turistik çekim merkezi olabilirler. Antalya'ya yetmiş kilometre, Serik ilçesine altmış kilometre uzaklıkta bulunan krallara layık bu doğal güzelliğe ulaşmak ilk kez gelenler için pek de kolay olmuyor. Navigasyon üzerinde işaretlenen konum yanlış ve insanları çok bozuk yollara girmesine sebep oluyor. Kral Havuzu, saha ve çevresinde bol oksijen ve huzur vardır. Uçurumun kenarında, kayaların arasında masmavi rengiyle harika fotoğraflar çekebileceğiniz Kral Havuzu tam bir dinlenme ve meditasyon rahatlığı sunar. Doğal havuz ve beslediği çağlayanlar, Batı Toroslar üzerinde oluşum bakımından genel anlamda tektokarstik bir sürecin eseri olarak oluşmuştur. Tahrip etmeden gerekli turizm altyapısı hazırlanarak hizmete sokulmalı, çevresindeki diğer zenginliklerle birlikte mutlaka daha fazla değerlendirilmelerinin yolları aranmalıdır.
Kalker bir kütleye sahip Kral Havuzu ve yakın çevresinde çok karmaşık yapısal durum olan Mezozoik ve Tersiyer yaşlı oluşuklar gözlenir. Arazi sahasında kalker kireç taşı hakim konumdadır. Kral Havuzu sarp kayalıkları, Havutlu Deresi ve Bal Deresi'nin birleşmesinden oluşan Uçan Dere'nin bir eğim kırıklığını takiben akması sonucunda oluşmuştur. Kral Havuzu'nun zirve oluştuğu, uçan çağlayanlarının bulunduğu saha, Türkiye Karst topografyasının ve karstik şekillerin en güzel örneklerinin geliştiği alana denk gelmiştir. Bu sahada eğim değerleri kısa mesafelerde on beş derece ile seksen derece arasında değiştiği için ortaya engebeli bir topografya çıkmıştır. Kral Havuzu sahası, yörenin iklim ve hidrografik özellikleri ile yakın ilişkilidir. Yıl içerisinde taşıdığı su miktarı, floristik sistem ve akım özellikleri gibi birçok konu doğrudan bu sahanın klimatik ve hidrografik özellikleri ile alakalıdır. Uçan çağlayanlarının bulunduğu saha, tipik Akdeniz iklimi etkisinde bulunduğundan sahanın vejetatif özellikleri de buna uygun olarak gelişmiştir. Alan sahasında yer alan bitki toplulukları ve türleri bu sahanın turistik potansiyelinin geliştirilmesinde şüphesiz önemli bir rol üstlenecektir. Kral Havuzu, doğallığı her geçen zaman içinde bozulmaya uğramaya devam ediyor. Sahanın rekreasyon alanı olarak değerlendirilmesi yapılmamış, mevcut bitki toplulukları korumasız durumdadır. Doğal Kral Havuzu ve saha çevresinde maki ve kızılçam bitki örtüsü var. Maki formasyonu içinde yer alan ağaççıkların başlıcaları defne, sandal, akçakesme, kermes meşesi, yabani zeytin, keçi boynuzu, koca yemiz, sakız, tesbih, koca yemiş sarmaşıktır. Taban suyunun yüzeye yakın olduğu yerlerde zakkum, mersin, dere yatağı boyunca akkavak ve çınar ağaçları topluluk oluşturur.
Sabah ve akşam ışık konumlarında farklı renk tonları Kral Havuzu'nu benzersiz kılıyor. Doğal kalker kayalıklarda tüm Antalya Ovası'nı izlerken çam ormanı denizinde ufuklara doğru bakıldığında doğanın muhteşem güzellikteki yaratıcı gücüne bir kez daha tanık olunur. Doğal Kral Havuzu, Mesozoik yaşlı birimler üzerinde gelişmiş, dere yatağındaki eğim kırıklıklarında meydana gelmiştir.
Dieser Baum heißt Erdbeerbaum, auf Türkisch heißt er Çilek Ağacı. Die Früchte werden reif im Herbst zwischen Ende Oktober und Dezember. Essbar. Er heißt so Erdbeerbaum, dieser Baum, weil er Früchte trägt wie, wie Erdbeeren, aber kleiner, nicht so saftig, nicht nur süß. Nur der Verzehr sollte in Grenzen sein, weil er zu, ja, zu einem Rauschzustand führt. Der Verzehr von vielen Erdbeerbaumfrüchten. Türkçesi çilek ağacı.
Kral Havuzu ve çevre sahasında mevsimsel ekosistem renklerinde kamp yapmak, çadır kurmak her zaman olanaklıdır. Burada küçük kaynak sularının sonbaharın son demlerindeki dökülen kırmızı kahverengi yaprakların seronomisinde, yansımaları eşliğinde kuş cıvıltılarının sabahın sessizliğini sona erdiren şarkılarını dinlemeye gelebilirsiniz. Kamp çadırınızdan çıkıp sabahın güneşinde meditasyon ve yoganızı yapıp kudretli doğa anaya verdiği nimetleri için şükredebilirsiniz. Buradan Kral Havuzu'na dek iki kilometrelik yürüyüş yapıp tekrar çadırınıza dönüp enfes kahvaltınızı yaptıktan sonra yaprakların güneşle dansının renk harmonisinde doğanın algoritmasını öğrenmeye başlarsınız. Kral Havuzu'ndan uçan bir ve iki şelale parkurlarını yürüyüp akşam zamanı yine çadır kamp alanına geldiğinizde sabahın renkleri yerini akşamın canlı renklerine bıraktığını göreceksiniz. Burada suya yansıyan ve suyun yansıttığı yeşil ve mavinin akşam renk tonları, kızıl sonbaharın döktüğü yapraklarını kırmızı, sarı ve kahverengi renkleriyle uyumuna suya yansırken görmek muhteşem bir duygudur. Kesilen yıllanmış ağacın küçük bir tünel veya su borusuna evrilmesi doğada görülebilecek benzersiz nadir güzelliklerdir. Parkur yolumuz sonbaharda dökülen kırmızı çınar yapraklarıyla halı saha kıvamında ve üzerinde yürürken çıtırtıların sesi harika keyif veriyor. Burada doğanın benzersiz ortak yaşamlarına tanık oluyoruz.
Kral Havuzu ve Uçansu Çağlayanları Havzası'nda doğanın çok farklı yaratımları göze çarpar. Devasa büyüklükteki çam ağaçlarına sarılan ve tüm yaşam formlarını ağaçtan temin eden asalak sarmaşık bitkileri, dev çam ağacının yaşamını sona erdirirken zaman içinde kendisi de kuruyacak. Batı Toroslar üzerinde oluşum bakımından genel anlamda tektonik karstik bir sürecin eseri olarak meydana gelen bu çağlayanlar, doğayı tahrip etmeden gerekli turizm altyapısı hazırlanarak hizmete sokulmalı, çevresindeki diğer zenginliklerle birlikte mutlaka daha fazla değerlendirilmelerinin yolları aranmalıdır. Jeolojik, jeomorfolojik, klimatik, hidrografik ve diğer şartlar dikkate alındığında Türkiye'de oluşmuş bulunan çağlayanların neden ve hangi şartlarla meydana geldiği daha net bir şekilde anlaşılmaktadır. Türkiye'nin fiziki coğrafya özellikleri nedeniyle çağlayanların oluşmasına uygundur. Bu belgesel filmimiz ile güzel ve ilginç bir doğa harikasının sadece bir potansiyel olarak kalmaması, coğrafi özellikleri ile de tanıtılarak ilgili insanlar tarafından bilinmesi ve böylece değerlendirilmesi amaçlanmıştır. Coğrafi sınırları itibariyle Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait sahada yer alır. Uçansu çağlayanları ve yakın çevresinde çok karmaşık bir yapısal durum söz konusudur. Çağlayanların oluştuğu saha ve yakın çevresinde çoğunlukla Mezozoik ve Tersiyer yaşlı oluşuklar hakim görünmektedir. Çağlayanlar sahası ve yakın çevresinde dikkati çeken başlıca birimler Kırkdirek, Keçili, Yenice Boğazı Dere, Küçükköy, Eskiköy, Yeni Mahalle formasyonları ile Gebiz Kireçtaşı, Belkıs Konglomerası ve Kuaterner yaşlı alüvyonlardır.